Yaptım, yapmadım Y K S oyununa başlıyoruz. Hadi bakalım. A Y T matematikte ölümüne kaynak çözdüm diyenler.
Anlat hoca anlat.
Tamam. Bir ara sizin videolardan da sizden de çok sıkıldım diyenler. <laughs> Tamam, bakmayacağım. Söz söz tamam, bakmayacağım, bakmayacağım. Sıkılanlar var Zeynep Serra. Sıkılanlar yapmış yani.
Herhalde sen beni sevmiyorsun.
Şu an bölümünden çok memnun olanlar. Güzel. Şu an üniversitesinden çok memnun olanlar.
Gidecek.
Şu an şehrinden çok memnun olanlar. Sınavdaki sıralamasından çok memnun olanlar. Sabahları erkenden uyanmaya devam edenler. <laughs>
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Peki her şeye rağmen mutlu olanlar. <laughs> Ufuk nerede bu? <laughs> Aa, Ufuk ya. <laughs>
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Peki son soru o zaman geliyor. Navigasyona iyi ki katılmışım diyenler. <laughs> Peki teşekkürler.